Lan?
Yukarı kat diyor, aşağı iniyor. Salak bir çocuk ya.
Gel oğlum bak yukarıda banyo ne anahtarları var oralara girelim.
Kanka hücre anahtarım var benim şu an.
Benim tedavi odası banyo.
Benim de morg.
Lan yürü yürü, bu kim?
<laughs>
Ben en arkada kalmayayım. Ortadan gideyim. Orospular.
Lan lan bu kim lan?
Bekle.
Lan dur dur. Karı burada, karı burada.
Ama bu işte karı bu. Gel gel.
Oğlum beni öldürmesin.
Şimdi
Çabuk geç çabuk. Kapıyı kapa. Kapıyı kapa.
Kapıyı kapat, kapıyı kapat. Lan ay, üstüme kapattın gerizekalı. Aç kapıyı.
Çekil açayım.
Aç kapıyı, aç kapıyı, aç kapıyı, aç kapıyı.
<laughs> Elleme açayım.
Beni gece gece bağırtma. Aç kapıyı, aç kapıyı, aç kapıyı. Aç kapıyı, karı arkamda.
açın.
Kapıyı aç. Kapıyı açar mısın? Kapıyı aç. Amına kodumun domu.
Ha nerede? Ya açsana da kapıyı.
Kadir dört <laughs> Kadir dördün Hamdi'ye bağır.
Amına koydum aç kapıyı aç kapıyı. Orası kapıyı aç. Koy bak sesi duyarlı bu karı siker götürmüş bak aç şunu. <laughs> Aç.
Bağırma, bağırma.
Kanka, mikrofonu kapadık, sesi duyarlı değil.
Aa kim? Bilmiyorum hareket seslerine mi duyar acaba? Yok yok değildir ya.
Tamam, bizi buraya soktun. Hadi çıkart buradan bizi.
Biz burada kaldık. <laughs>
Oğlum burada fare yok amına koyayım.
Kanka.
İyi.
Çıkın buradan. Daha
Çekil çık.
Şşş.
Kapıyı kim açmak ister?
Aç bakayım. Nasıl geliyorsun lan?
Ben gitmem önden.
Emre gitsin.
Ben baştan <laughs> söylüyorum.
Tamam tamam, taş kağıt makas yapalım.
Kapı açık.
Taş kağıt nasıl alacak o?
Yani 3 3 dediğimizde söyleyeceğiz.
Tamam 1, 2, 3.
Kağıt.
2 3 makas.
Taş, kağıt, makas.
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 Gerizekalı. Emre çık. <laughs> Emre çık.
Ne diyorsunuz oğlum?
<laughs> Emre çık.
Ya sen kağıt dedin, ben taş dedim.
Emre çık.
Üstüne taş dedi. Sen çıkıyorsun.
Ya götürün sik.
Hadi.
Ananı sik.
Ananı sikeyim. Dur dur merdivene sıkıştırak Emirhan'ı kalsın. Gel gel Emo Emo dur Emo.
Hayır hayır. Hayır hayır. Gerizekalı yapma yapma.
Emo dur Emo gel.
Yapma. Yapma. Hadi.
Oha nereden atladı manyağa bak. <laughs> Gel yürü yürü. Gel gel. Şş, Johnny.
Aa dur dur gel gel gel. Gel gel. Hediye paketi var, alın onu.
Alın. Nerede? Sen alamıyor musun sen?
Sikerim şimdi elini bak.
Aldım aldım yürü tamam aldım.
Dayı gelin bakayım bir. Şurada bir yerde şey olacak.
Ha hediye paketi alayım ben onu.
Nerede bu orospu ya?
Sen çık.
Hayır, yukarıki kata gidecektik. Buradan sol odaya gir. Hah bu odayı açacağım. Dur bende anahtarı buranın.
Gardiyan odası var mı?
Ha o yok. Dursana beni de al.
Ne oluyor lan?
Buradan geri çıkalım. Yapıştır bakayım hemen bir nasıl bir şey varmış orada. Yukarı çıkalım ya bir de. Bir tur. Aha burası sanki güzeldi. Aç bakayım burada fare vardır kesin. Burası fareler.
Yemek var, fare yok ama.
Durun lan.
Fare yok burada.
Vay amına koyayım.
Banyo anahtarı var mı banyo anahtarı?
Banyo anahtarı var var. Neresi?
Gel gel. Gel aç burası.
Burası mı?
Ha burada vardır fare.
Aha gel orospu çocuğu.
Kapat kapıyı.
Abi
Yakaladım orospuyu dur.
bekle dur beraber yakalayalım.
Kapıyı kapattım ben.
Aa yakaladım piçi.
Üç tane aynı anda yakalayalım.
Var mı burada başka? Ben aldım.
Ben kapılar açıldı.
Var mı başka fare? Kanka ay şunu devir şunu devir.
Nerede?
Aa. Aa boşmuş amına koyayım.
He.
Bir yarak çıkmadı.
Gelin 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 bir tane oda buldum ona gidelim. İçinde bir şeyler var. Giremedim tek başıma korkudan.
<laughs> Nerede? Bak kadın kurtulacak abi birazdan dikkat edin.
Taraf.
Beni yakalattırmayın bu arada fare boşa gidiyor. Atın kendinizi ona.
Tamam.
Yakalayın piç var mı burada başka piç? Şu kapıyı kapatın ama.
Burada yok. Aşağıya gidelim.
Oğlum.
Karı susasıya kadar burada duralım.
<laughs> Sikmeye gelir.
Aşağıya gidelim. Gelin gelin aşağı.
Bak kuduracak karıya ben biliyorum.
Ya burada hiçbir şey yokmuş ya. Sana hadi Emre.
Ha?
Hadi git.
Kim neyi git.
Ya bu çocuk ne yapıyor ya?
Yok yok temiz.
Odadan odaya giriyor.
Odadan odada yürüyor.
En aşağı inek. En aşağı kata. Nereden iniyoruz?
Gel bak.
Ha oradan devam ediyor.
Beni bekleyin. Amına koyduklarım. Bak sürekli en arkada ben varım. Sikerim sizi.
Ben bu fareyi yatırayım oraya. Elimde dolaştırmayayım amına koyayım.
Yatırdım çam
Yatır yatır aynen.
Ama kaçmasın lan o piç.
dibine.
Kaçar mı acaba belli bir süre sonra?
Kaçmaz.
Ya ne yapıyor bu orospu çocuğu burada ya? Korktum ya.
Yakayım mı?
Ya yak bu piçi ya. Sikerim. Yak abi.
Yakmayın lan dur. Amına koyduklarım yakmayın. Ben yokum.
Yak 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 lan yak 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 nasıl yakıyoruz nasıl yakıyoruz?
Ananız
Kadın kuduracak ha saklanın ama. Yeter kaç.
Aa, Emre bizim burada yerimiz vardı hatırlıyor musun?
Aa, çekil çekil.
oğulları, orospu oğulları
<laughs>
Evet çekil oradan Emirhan.
neredesiniz?
Amına koyayım ya sen.
Hayır hayır ben burada izleyeceğim.
<laughs> Orası kaç şuraya sen kaç oğlum. Gelecek sanki ya. Üst kaldı orada ama üstüne götürecek.
Üst diye göster.
Arkanızdayım ben yarraklar.
<laughs> Hangimizi öldürse birader ortada bir var. Nerede geliyor mu orası bu? Ay amına koyayım üstü korktum ama.
Yo.
Gelin gidelim gelin buraya gelmiyor.
Kanka ses kasın.
Hadi hadi.
Yavaş çıkın. Dur bakayım. Şşş. Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Beyler alt kata inelim. En alta inelim. Koğuşun anahtarı var bende.
Oğlum ittirmeyin amınıza koyayım.
Çabuk. Gel gel hızlıca alta inelim gelin.
Emin misin?
Gel gel.
Ya medkit aldım yanınıza.
Evet evet gel.
Selamünaleyküm.
Gel gel.
Selamünaleyküm.
Beni yakalayacak.
Pompa var mı?
Gel gel sus gel.
Apo burada mısın Apo?
<laughs> Apo ses var. Yürü. Burası. <laughs>
Devam et.
Geliyor.
Bir şeyler geliyor. Ya o şey ya.
Alt kata nereden iniyoruz Emo? Ha gel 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 gel.
Kanka oradan oradan.
Gel gel gel. Gel
Koş koş
Gel gel çabuk gel.
gel ben biliyorum.
koş.
Ben biliyorum.
Koş.
İn.
Kırtla.
Gel gel buradan.
İn in. Gerizekalı ne oldu? İnsene.
Kim bu oğlum? Yürü lan. Geliyor geliyor geliyor.
İn in in. Aman oldu in. Küfür ettirme beni bak.
Ananı sikeyim vuruyor.
Herkes gergin.
Gel gel buraya buraya.
Açılmıyor mu? Aa, açıldı. Topla birader yemek. Çart çurt. Aa, gel aşkım gel. Hop yakaldım birader.
Bana da bana da.
Nereye gittiniz amına koduklar?
Aha aha aha. Ay. Geldi geldi aldım aldım ben.
Ben yakalayacağım ben yakalayacağım ben yakalayacağım. Sal ben yakalayacağım.
Lan nereye gittiniz?
Aldım.
Orospu.
Gel şşt.
Aldım aldım. Fare aldım.
Gel gel. Şunları fareleri götürelim yürü.
Gel hadi fare aldık.
Nerede fare nerede?
Bak kadın kuduracak şimdi kesin.
Burada yukarıda bir tane daha şey vardı. Gel gel. Gel Hüsnü. Hüsnü.
Ha.
Gel gel bak burada bir tane yer var. Orayı açalım. Gel buraya gir. Burada vardır belki gel. Aa bak.
Lan al.
Ha, ha.
Al.
Beyler pil yok pil.
Lan kadın geliyor.
Aldık da pil yok.
Kadın geliyor. Kapat şurayı kapat. Kapıyı kapat. Kapıyı kapat geliyor. Geliyor. Kayayı aç şurayı. Geldi. Kaç.
Kaç.
Kaç geldi. Sesinden aldım orospu çocuğu.
Ananı sikeyim. Bak sinirlendiriyoruz beni. Beni gene en arkada bıraktınız.
Emre geliyor bak bakayım. <laughs> Önden.
Yürü sen daha iyisin.
Gel gel. Şşt, çekil. Koş. Neresi burası?
Koş.
Ya oğlum yürüseniz amına.
Mutfak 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 aşağı in.
Nereye gidiyoruz? Aşağı aşağı en aşağı en aşağı.
Gel gel. Gel gel
Takip et, takip et, takip et.
En aşağı.
takiple.
Takip, takip,
En aşağı en aşağı.
Takiple takip.
takip.
Ya sen bizi takip et salak.
Ben gene en arkada kalmışım. Amınıza koyayım sizin.
Gel gel fare
Koş, koş, koş.
Beyler, beyler ikisini de aynı anda idam edin.
edeceğiz.
Bende bir tane pil var elimde. Ben tabağı fırla.